Bu haftanın ana konusunu G P T dört nokta beş modülüne ayırdım arkadaşlar. E, bu modül şimdiye kadar, e, geliştirilmiş en empatik, yani duygusal açıdan en yüksek zekaya sahip modül olarak değerlendiriliyor. O yüzden bununla yazacağımız yazılar örneğin çok daha, e, duygulara hitap edebilir. Yani şimdiye kadar yapay zekanın eksik bıraktığı bir takım şeyleri giderebilir bu modül. Diğer modellerden biraz daha farklı ve pahalı bir model aslında bu. Ee, özellikle OpenAI bunu böyle belirtmiş. Geçtiğimiz haftalarda Pro sürümüne geliyordu ancak bu hafta itibariyle ChatGPT Plus abonelerinin de erişimine sunuldu. Ondan dolayı benim de bu hafta bunu deneme fırsatım oldu ve sizlere böyle bir rehber niteliğinde yazı kaleme aldım. Onu bu haftaki bültende bulabileceksiniz. Yani önceki modellerden farklı olarak daha fazla veriyle eğitildiğini, üstün bir bilgi tabanına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim modeli, yani eğitim aşamasındaki yöntemler biraz daha farklılaştırılmış diğerlerine göre. Biraz daha iyi bir eğitim aldığını söyleyebiliriz. Başarı oranı yüksek ve halüsinasyon e, görme olasılığı. Biliyorsunuz halüsinasyon dediğimiz, yani siz bir şey soruyorsunuz, o bambaşka <laughs> bir yerden konuyu ele alıp ortaya hayal ürünü bir cevapla e, karşınıza çıkıyor. Bu tür durumların azaltılmış olduğunu görüyoruz. E, öte yandan vibe diye bir kavramla beraber geliyor. Yani hissiyat diyebiliriz. E, vibe'ı Türkçeleştirmek gerekirse. Yani duygusal bağ kur-, kurmak, örneğin bir LinkedIn paylaşımı yaparken duygulara hitap eden bir paylaşım yapmak, işte marka kişiliğini yansıtmak, kullanıcı deneyimini işin içine katmak ve etkileyici bir içerik oluşturmak çok daha mümkün hale gelmiş. Bu haftaki bültende biraz da öyle, e, ChatGPT dört nokta beş ile beraber kullanabileceğiniz komutlar da paylaştım. Örneğin şu an ekranda görmüş olduğunuz işte S E O için optimize edilmiş, S E O uzmanlarına hitap eden profesyonel bir üslupla nasıl S E O uzmanı olunur hakkında en az yedi yüz elli kelimelik bir blog yazısı taslağı oluştur. Yazıda okuyucunun motive olmasını sağlayacak unsurlar bulunsun diyerek o vibe kavramının içini dolduran bir içerik oluşturmasını sağlamaya çalıştım. Gördüğünüz üzere o da işte biraz motivasyon perspektifinden ele alarak S E O uzmanı olmak için e, gerekli motivasyonu sağlayacak bir yazı kaleme almış ve bunu paylaşmış. Ben de bu hafta özellikle bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen bugün e, Medium blogumdaki bülteni okuduktan sonra sizler de eğer ChatGPT Plus kullanıyorsanız dört nokta beş modelini denemeye başlayabilirsiniz.